Anlatıyor. Mesele bu. Fakat burada tabii çok temel bir mitolojiye dayanıyor mevzu. Bunun arkasında bir mitos var. Bu mitos ne? Reenkarnasyon mitosu. Yani şeyin, nefsin ya da ruhun, şimdi burada bu ayrımı da konuştuğumuz için artık böyle bu şekilde söyleyebiliriz. Çünkü ilahiyatta bu pek ayırt edilmiyor ya da birbirinin yerine kullanılabildiği alanlar olduğunu söylediniz. Ben mesela kullanamıyorum. Ben hala ona ruh diyemiyorum. Yani dediğim gibi ruhun ne olduğunu bildiğimden değil ama kontekst olarak bana nefs gibi geliyor. Yani çünkü soul filan çevirilerden dolayı anlaşıldığı biçimiyle. O ne yapıyor? Yeniden ve yeniden doğuyor. Mesele bu. <clears throat> Peki insan şeyine, biçimine girmesi, bakın biçimine, ideasına değil. İnsan bir ideasına girmiyor. Onun için atın ideası yok. Bu idea meselesinde bir parça burada konuşalım çünkü önemli. Hep yanlış anlaşılan kısmı da odur yani. Mesela Platon'da yapay bir nesnenin ideası var. Bakın insanın ideasından da söz edecek. Bak insanın, ama atın ideası yok. <laughs> Atın ideası diye bir şey yok. O çünkü buradan alınca hadi onun da var. Şöyle zannediyor, bir replika gibi zannediliyor. Yani işte atın ideası, ineğin ideası, sincapın ideası filan şekli. Böyle bir şey yok yani. <laughs> Bununla kim baş edecek? <clears throat> Bir ideayı biraz anlamamız lazım. Yani özellikle Platon'da idea kavramını. Çünkü bu resmen perişan edilmiş bir kavram. Yani.
Hocam neden yapay bir şeyin var iddiası da?
Evet, şimdi şöyle, yapay bir şeyin ideasından söz etmek zorunda. Çünkü aslında ideayı kullandığı bağlam da tam anlamıyla buna karşılık geliyor. Şimdi yani Platon literatürünün vardığı yer o açıdan ben yani bunun hakikaten ya inanılmaz bir yanlış anlama, anlayamama daha doğrusu olduğunu söylüyorum. Bunu form olarak çevirmelerini, ideayı direkt olarak form olarak çeviriyor. Form nedir? Şudur. Tabii form nedir? Bunun biçimidir yani. Şimdi bu idea olur mu? Yani bu nasıl bir anlamak? Çünkü mesela ne diyor şeyde Politeia'da? Diyor ki mesela Teos'u örnek veriyor değil mi? Marangozu veriyor. Sonra ressamı veriyor. Şu meşhur mimesis meselesinde. Şeyde Platon'da meşhurdur ya bu. İşte hakikatten iki kez uzak anlamında. Şimdi <clears throat> ne yapıyor? Teos ideaya bakıyor. İdeaya bakarak yapıyor. Bakın dikkat edin. Neyi yapıyor? Evreni yapıyor. Evreni ideaya bakarak yaratıyor. Evrenin bir ideası var çünkü. <clears throat> Marangoz da ideaya bakarak meydana getiriyor. Yani neyi yapıyor mesela? Şunu yapıyor. Çıkrığı diyelim. Yani tam platonik kontekste, Kratylos'taki. Çıkrığı yapıyor. Ya da tekneyi yapıyor. Yani bir şeyin içinde yapıldığı şey. Mesela hamur teknesi gibi düşünürsek. Değil mi? Marangoz. Ama diyor ressam neyi yapar diyor. Ressam ideaya bakarak yapmaz diyor. Ressam zaten yapılmış olanı yapar. Yani şunu tekrar eder. Yani şunu taklit eder diyor. Şimdi diyor buraya baktığımız zaman diyor ilk orijinal diyor yaratıcı kimdir diyor. Teos'tur diyor. Çünkü yarattığı şey ne? Canlı. <laughs> Yani diğeri ne yaparsa yapsın marangoz ya da heykeltıraş yarattığı şey canlı olabilir mi? Olamaz. Hikaye bu. Ama o da cansız olmasına rağmen ideaya bakarak yapması lazım. Sizin sorunuzun cevabı bu. <clears throat> Şimdi ideanın ne olduğu buradan çıkıyor. Ressam ise, şimdi bu platonik kontekste böyle. Mesela modern sanat bununla ilgili bir şey değil. Modern sanat direkt idea ile ilgili bir şey aslında. <laughs> Hakikaten, hatta öyle ki yani Duchamp'la hazır nesneye kadar, hazır yapım nesneye kadar, yani tamamıyla aslında onu yalnız bırakmaya yönelik diye denilebilir. Ressamsa ne yapıyor? İdeaya bakmıyor. Ne yapıyor? Şekle bakıyor. Şekle bakıyor. Biçime bakıyor. Şimdi orada tam o bağlamda, metnin orasında Platon diyor ki, şimdi diyor marangoz diyor ideaya bakarak diyor şeyi yapar diyor, tekneyi yapar diyor. Ama diyor herhalde diyor teknenin diyor ideanın kendisini yapmaz. Bakın dikkat edin. İdeanın kendisini yapamıyorsunuz. Yani dolayısıyla siz buradan mesela ideayı kavram olarak da çeviremezsiniz. Çünkü kavram zihnin icat ettiği bir şey. İdeayı kavram olarak çeviremediğiniz gibi biçim olarak da çeviremezsiniz. Çünkü o zaman marangoz biçimi yapmamış oluyor. Olur mu ya? Asıl biçimi yapıyor zaten. Ne yapsın şeyi, ahşabı? Bütün numarası nesnenin biçimi, öyle değil mi? Çünkü mevzu ne nesnede? İşlev. İşlevi ne tanımlayacak? Biçim tanımlayacak.
Burada isimler üzerinde yoğunlaşılması da buradan mı kaynaklanıyor?
Evet, doğru yaklaşım. Ama onu aşmak lazım. O başlı başına bir mevzu. Fakat bu mevzuyu doğru anlayalım. Çünkü ideayı sen form olarak çevirirsen o zaman marangoza demiş oluyorsun ki marangoz formu yapamaz. Ve marangoz formu biçimi yapamazsa zaten hiçbir şey yapamıyordur. Yaptığı ne?
Yaptığı tam olarak biçim değil mi? Çünkü ne yapıyor? Malzemeye biçim veriyor, öyle değil mi arkadaşlar? Yani herhangi bir malzemeye. Üstelik bu sadece marangozla ilgili değil. Yani mesela Platon'a şurada sormak lazım. Tam o marangoz meselesinde. Arıların petek yapması da aynı şey değil mi? Çünkü o zaman arılar da ideaya bakıyor. Hadi bakalım. Bunun Platon'un aklına gelip gelmediğinden çok emin değilim. Ha neden? <clears throat> Çünkü peteğin formu ne? Altıgen. Altıgen spesifik bir şey mi? Bir belirgin bir geometrik form mu? Değil mi? Yani böyle gelişi güzel bir şey değil yani. Yani dolayısıyla bu resmen matematik bir nesne. Doğru mudur? Matematik bir nesne. Dolayısıyla arı altıgeni icat etmiş olabilir mi? Tabii. Bakın çok ilginç bir şeyden söz ediyorum. Altıgen petek yaptığı zaman o altıgen, altıgen petekte mi? Ben şuraya bir altıgen çizsem, bu ne desem siz buna altıgen mi dersiniz? <laughs> İyi, hadi buraya bir girelim o zaman. <laughs> Peki. Mevzu bu değil mi? Sonra bunu çoğaltıyor. Çünkü dikkat ederseniz bu mükemmel şekilde birbirine iç içe girer. Yani hiçbir boşluk bırakmaz. Yoksa en ideal şekil yuvarlak. Ama yuvarlakları bir araya getirmeye kalkarsanız ne olur bu arada? Boşluk kalır. Gereksiz. <laughs> Şimdi dolayısıyla <clears throat> altıgen, yani bence arının bal yapması o kadar acayip bir şey değil yani.
Asıl önemli olan altıgen yok.
Evet. <laughs> Çünkü oradaki mesele anne sütü gibi, yani kanda süte dönüşüyor. Kimyasal bir olay. <laughs> Kimyanın kendisi başlı başına bir mevzu. Zamanında bilim sayılmıyordu. Mesela Kant kimyayı bilim saymıyordu. Diyordu ki olmaz böyle şey. Yani biz burada nedenselliği izleyemiyoruz çünkü. Kimyada olup biten şeyler. Yani resmen simya gibi görülüyordu. <laughs> O yüzden simya, kimya öyle zannedildiği gibi ayrılmaz. Şimdi <laughs> sorunumuz şu. Bunu tabii herhangi bir geometrik nesne için de yapabiliriz. Yani ben buraya üçgen ya da daire de çizebilirim. Ama mevzu altıgen, onun için soruyorum. Şimdi şöyle sorayım. Bu nedir diye sorsam siz bana ne diyeceksiniz?
Altıgen?
Altıgen diyeceksiniz. Bunun üzerine ben de bunu sileceğim.
Sonra da diyeceğim ki sizin altıgene ne oldu? Siz de diyeceksiniz ki silindi. Ben de diyeceğim ki madem altıgeniniz silindi, o halde bu altıgen suya düştüğünde ıslanabilir de. Yanabilir de. Değil mi? Her türlü fiziksel etkiye maruz kalabilir demektir bu. Altıgen böyle bir şey olabilir mi?
Zaman altıgenin simgesi miydi ya? İdeası farklı bir şey mi?
Şimdi bunu sorduktan sonra tekrar çiziyorum, tekrar soruyorum. Bu nedir? Resmi. Tamam. Şimdi ancak resmini de ayırt etmemiz gerekiyor. Mesela resminden kastımız temsilse ben bunu zihnimde de temsil edebilirim. Yani bir altıgen düşünün desem hiç kimsenin altıgen düşünememek gibi bir sorun olur mu burada? Hayır. Ama zihnimizde temsil ederiz değil mi? Zihindeki temsille buradaki temsil aynı mı? Ha, o zaman ikisini de ayırt edelim.
Form mu bu?
Zihnimizdeki etkiye maruz kalabilir.
Altıgenin resminin izi, izi, izi bu, işte bu, bu. <laughs> Yani eğer resimden izini kastediyorsak olur. Mesela eser denir ya, sanat eseri değil mi? Eser ne demek? İz demek. Değil mi? Mesela tostçular ne yapıyorlar? Eser miktarda sucuk bırakıyorlar <laughs> tostun içine. <laughs> Öyle bir deyim vardır Türkçe'de. Bilmem bilir misiniz? <laughs> Şimdi ben bunu çizdiğim zaman biz altıgene bakıyoruz değil mi? Altıgene bakıyoruz. Bakın çok ilginç. Ama altıgene bakmamızla bunun altıgen olması aynı şey değil. Dolayısıyla ben bunun resmini şu molekül değil mi? Bu bir molekül aslında. Şuradaki izim yapmamı sağlayan şey. Marker yani. Bak adı marker bunun. <laughs> İz bırakan yani.
Bizim aynadaki görüntümüz.
Ama bu maddi olarak ortaya çıkıyor. Bakın şurada maddi bir durum var. Onun için dedim size ıslanır o zaman diye. Maddi bir durum var çünkü. Altıgeni siz maddi olarak, yani dolayısıyla doğada ne yapamazsınız? Altıgen bulamazsınız. Daire bulamazsınız. Üçgen bulamazsınız. Biraz daha çıkıp küre bulabilir misiniz? Deneyecekti ki ama dünya küre, dünya küre değil. Dünya küreye benziyor. Küresel. Bir şeyin küresel olması küre demek değil. Bilimsel olması da bilim demek değil. <laughs> Bunlar Platon'la ilgili meselelerin incelikleri. Platon bunların hepsinin farkında. Şimdi dolayısıyla peteğin kendisinde altıgen demek ki bizatihi mevcut değil. Tabii ki değil. Ama neye göre yapılıyor? Altıgene göre yapılıyor değil mi? Bakın dikkat edin. Şimdi biz <clears throat> Platon'a desek ki peki arının petek yapmasıyla marangozun işte o tekneyi yapması arasındaki fark nedir? Bize söyleyebileceği bir şey var mı? Hayır, ikisi ayrı şeydir diyebilir mi? Şöyle diyebilir ancak. Diyebilir ki ama arı hep aynı şeyi yapar. Neden? İşte bunu çok iyi açıklıyormuş ya da anlıyormuş gibi bir tabir kullanıyoruz orada, içgüdü. Ne olduğunu bildiğimiz bir şey değil. <clears throat>
Arıya ilham onun da arısı gibi.
Sokrates'in Musa'ları gibi bir şey mi acaba?
Hayır, yani bizim bilimsel açıdan baktığımızda görünen kısmı bu. Niye içgüdü diyoruz? Çünkü hep aynı şeyi yapıyor. Yani arı mesela tutup altıgen petekten sonra mesela bir tane köprü yapmıyor. Ya da kendine şöyle bir ev yapmıyor filan. Değil mi? Sadece altıgen yapıyor, petek yapıyor. Sadece onu yapıyor. Ve sürekli aynı şeyi yapıyor. Ya başka bir şey yaptığını bilen yok. Bu tekrar etmeden dolayı biz bu arının yaptığını marangozunkinden ayırt ediyoruz. Çünkü marangoz masa yapmıyor. Şöyle bir marangoz düşünün. Sadece masa yapıyor. Öyle insanlar var. Mesela adam usta, diyorsun ki ustacığım şöyle bir şey yapabiliriz. Abi biz onu yapamayız. Ya diyorum ne bu ya, siz karınca mısınız? <laughs> Sadece bunu yaparız abi filan. Yani ya insan çünkü marangozsa değil mi yani hani değişik bir de yapalım bir deneyelim der yani. Yok öyle. <laughs> O öyle bir şey gelişmiş. Bir marangoz her şeyi yapabilir. Değil mi? Sandalye yapar, kütüphane yapar, sehpa yapar, masa yapar. Her şeyi yapar. Ahşapla. Bakın ahşap malzemeye uygun her şeyi yapar. Çünkü bunları yapabilmek için gereken bütün geometrik formlara sahip. Evet. Oysa baktığımız zaman hayvan dünyasında bunların sadece biri ya da birkaçı var ve sürekli tekrar ediliyor.
Şimdi bu örneği vermemin sebebi Platon bağlamında ideanın ne olduğuna dair bir fikir edinebilmenizle ilgili. Şimdi sen ideayı form dersen formdan ne kastettiğin de anlaşılmaz. Çünkü şu ayrımı yapıp yapmadığın belli değil. Anladınız mı? <clears throat> Yani ben bunu gösterdiğim zaman sen bunu altıgen diyorsan geçmiş olsun. Zaten Platon sana anlatamaz yani ideayı. Ama ayrımı yaptığın anda mesela hop arıdan bile daha rahat anlatılır bu hikaye. Çünkü şunu itiraf etmek zorundayız. Arı altıgene bakarak yapıyor peteği. Ya bunu söylemek zorundayız. Yani mevzunun şimdi kendini tekrar eden kısmına içgüdü dedik filan, o kısım tamam da. Yani bu işin bir yapım aşaması var. <laughs> Yapım aşaması var yani. O açıdan biz ideayı, yani altıgenin ideasını, bakın platonik bağlama dönüyorum şimdi. Ne bakarak yaptığını düşünmeliyiz. Tamı tamına budur mevzu. <clears throat> Dolayısıyla bunun ideası, bunun skemasından, bakın formun adı Platon'da skema. Yani bizde şema. Platon'da morfos da geçiyor, morfe de. Morfolojideki biçim, şekil, anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi var. <clears throat> Platon'u bu şekilde anlamamıza sebep olan kişi ise öğrencisi Aristoteles. Çünkü Aristoteles ne yapıyor? Eidos'u doğrudan morfe olarak okuyor.
Peki Platonik anlamda skema ile morfos arasında bir fark var mı?
Bunu söylemek zor çünkü morfeyi çok az kullanıyor. Bir ya da iki yerde. Şemayı kullandığı yerlerden bir tanesi çok ilginç. Çünkü diyor ki psüke antroposkemaya girer diyor. Antroposkema diyor buna, bedene. Yani soma olduğunu biliyor bedenin. Ama yani onun insana özgü bir biçimi var ya, şekli. Ona skema diyor. Mesela antroposkema diyor. Yani insan biçimini, insan şeklini alır diyor nefs.
Psüke mi soma mı?
Psüke
Yani Psuke'de soma skeması var.
Hayır canım, şimdi şöyle. Soma'nın kendisi, soma ne demek? Soma fiziksel beden demek.
Beden.
Dolayısıyla her şey, bu da fiziksel bir beden. Ama soma o kadar kullanıla kullanıla insan bedeniyle özdeşleşmiş ki. Ama soma kendiliğinden fiziksel bir nesne demek. Fakat o fiziksel nesnenin bir de ayrıyeten nesi var? Şeması var, şekli var yani, değil mi? Mesela masanın şekliyle benim şeklim aynı değil. Masanın şekliyle benim şeklime o şekil olarak ne diyor Platon? Şema diyor. Bakın bu net. Şimdi Platon'un bunları ne şekilde kullandığını biliyoruz biz. Bunlar açıkken hala sen ideayı şemaymış gibi biçim diye çevirirsen ne olur? Bütün bir Platon düşüncesini iptal etmiş olursun. Konu bu. <clears throat> Bu bir şey olsun, bir giriş olsun meseleye. Şimdi <clears throat> buradan devam edelim biz. Dolayısıyla bu mitolojiyle çok vakit kaybetmeyelim. Şeye gelelim biz. Çünkü yani bir şekilde gene ideaya geleceğiz. Ha, onu söyleyeyim o şey kısmını. Dur bakayım. Bunlar işte ruhun şeyidir deyip ondan sonra öbürüne geçiyor. 246A'da mesela diyor ki ruhun ölümsüzlüğüne ilişkin bu kadarı yeterli. Şimdi de onun biçimi üzerine konuşmak gerekir diyor. Buradaki biçim skema değil, idea.
Ya bu mitolojiye girmeden önceki şey.
Evet, evet, evet. Önce bir ölümsüzlükle ilgili hani şey yapıyor ya, böyle bir akıl yürütme yapıyor. Otokinesis diyor, değil mi? Hatırladınız mı onu? Otokinesis. Yani kendi kendisini hareket ettiren şey ölümsüzdür. Yani şey bu. Akıl yürütmeyle varılan sonuç o. Psikeyi de o şekilde tanımlıyor, değil mi? Nefsi de. Kendi kendisini harekete geçiren. Bakın bu şeyden farklı Aristoteles'in. Unmoved mover'ından. Evreni hareket ettiriyor ama kendisi hareket etmiyor. Aristoteles'te.
Burada hareket etmeyen ölür diyor.
Evet. Aralarındaki inanılmaz farka bakın. Ve Aristoteles bütün bir orta çağın ilahiyat zeminidir. <laughs> Yani Orta Çağ derken bunu Hristiyan ve İslam diye ayırmıyorum. İbn Sina'lar için de geçerli bu. İbn Sina, Farabi, İbn Rüşd tabii özellikle ve esasen.
Hocam uzaklaşmamak için sadece çok kısa cevap isteyerek soruyorum. Peki Aristo'nun zemin oluşturduğu Orta Çağ dini düşüncesinde Platon'un Demiurgos'unun etkisi ne kadardır veya var mıdır? Ciddi boyutlarda mı?
Kilise Platon'dan nefret ediyor. Çünkü burada bir tane ifade var. Şurada bulursam göstereceğim. 246'dan devam edelim. Bir dakika, bir yere geleceğim. Yani kiliseye göre Platon lanetlenmiş biri. Yani niye kabul edilemez olduğu burada çok net. Diyor ki bu ölümlü ve ölümsüzlük hikayesi. Bir bedene sahip olunca ya ne yapıyor ruh? Bir beden arıyor kendisine. Ruhun öyle bir temayülü var. İçine girebileceği ve onu canlandırabileceği bir ne arıyor? Soma arıyor. Tamam mı? Bir beden arıyor. Şimdi ona girdiği anda da o şey ne oluyor? Canlı olmuş oluyor. Empüsikon oluyor. Değil mi? Yani o bir nefs taşıyor yani. Nefsi haiz oluyor. Şimdi tam onu söylerken o şey artık içinde ruhun gücü bulunduğundan kendiliğinden deviniyormuş gibi görünür diyor. Oradan devam ediyor. Adına canlı denilen ve ruhla cisimden oluşan bu bütün ölümlü diye bilinir diyor. Bakın. Bakın psike ölümsüz değil mi? Nefs ölümsüz yani. Beden ise ölümlü. Değil mi? Sonlu, sonsuz öyle de düşünebilirsiniz. Fakat bu bir defa psike somanın içine girince de hulul bu bir tür yani ikisinin arasındaki ilişkiyi içine girer gibi söylemiyor da tam ne gibi söyle, pagen diye bir şey kullanıyor. Yani böyle birbirine katıştırılmış gibi. Tabii enteresan bir ifade var orada. Ne olduğu çok açık değil. <clears throat> O karışım, psike ve somanın bu karışımına ne diyor? Ölümlü diyor. Şimdi sonra da diyor ki onun ölümsüz olduğunu düşündürülebilecek hiçbir kanıt yoktur. Çünkü hiçbir tanrıyı bedenle vücut bulmuş olarak düşünemeyiz diyor. Anladınız mı ne dediğimi? Evet. Bu yani İsa'nın tanrı olduğu filan söylenemez demek istiyor. <laughs> Yani bunu herhalde okuyan anlıyor yani Orta Çağ'da.
Bakın çok net burada, çok net. Dolayısıyla Platon lanetlenmiştir kilise tarafından. Bunu söyleyeyim. <clears throat> Ama başka bir özelliği de var Platon'un. Nesi var mağara istiaresinde? Psüke ne yapıyor? Hakikate ulaşıyor. Kilisedeki durum ne? Tamamıyla rahipten ne almanız lazım? Ancak rahip sizi iletebilir, değil mi?